Ozan! Bir dakika. Nereye gidiyorsun böyle? Heh? Öyle hiçbir şey demeden çekip gidecek misin?
Esra ne diyorsun anlamıyorum.
Arkadaşlar, ben şirketimde böyle amatörlükler istemiyorum yalnız. Annesi tezgahı kurmuş, bizim ekmek teknemizi, dükkanımızı kapattırmış. Kendi de durumunun farkında ama bir de beni azarlıyor. Hiçbir şey demiyor bir de üstüne. Ha ben de teşekkür ediyorum ya, özürler diliyorum ona. Ha, ama sen her şeyin farkındasın ya, susuyorsun. Önemli değil diyorsun bir de.
Bunlar senin hatalı olduğun gerçeğini değiştirmez Esra.
Ha bunlar senin gerçeği sakladığın gerçeğini de değiştirmez Ozan. Hastaneden çıktığımız zaman sen beni azarlamadın ya. Ben orada bir bit yeniği olduğunu anlamıştım işte. Hepsi nedenmiş meğer? Senin annenin tezgahı ortaya çıkmasın diyeymiş.
Ya benim annem böyle biri. Ne yapalım? Ne yapabilirim Esra? Sen söyle.
Ha benim annem böyle biri, ne yapayım ne yapayım deyip işin içinden sıyrılacaksın yani. Ama sen evlendiğimiz zaman da böyleydin. Sen evliyken de böyleydin.
Ne?
Tabii.